Hasta alt total protezi, iskelet protezi olan bir hastaydı. Hastanın bütçesi yeterli olmadığı için iki tane implant yerleştirdik alt çeneye ve üstüne de hastanın var olan total protezini kullanmaya karar verdik. Bütçesi yeterli olmadığı için. Daha sonra alt total protezini hazırladık. İmplantın üst yapısını yerleştirdikten sonra şimdi implantla alt protezin adaptasyonunu sağlayacağız. İmplant gelen yerleri açtık. Hastamızda Novolok kullanıyoruz. Bu Medentika'nın bol ataşmanı. Bu her bir renk ayrı bir rigid bağlantıyı gösteriyor. Bu dişi parçası. İçinde bir ilk uygulama parçası var. Sadece yapıştırma için kullandığımız. Hastanın ağzına akril sızmaması için. Teflon bantı akril iyice içine sızmamasın diye ek olarak alkolle iyice silindi, temizlendi ve hazırlandı. Şimdi içine akril uygulayacağız. İlk önce akril uygulayacağımız yere bir bonding diyoruz. Akrilin buraya daha iyi tutunması için iyice bunu uyguladıktan sonra kurumasını bekleyeceğiz. Bekleteceğiz bunu. Biraz kıvamı oluşacak. Şeyleri de çıkarıyoruz. Bu teflon bantlar bağlanmasına yardım etti. Takıyoruz şimdi artık. Bundan sonra şöyle getirip tık.
Ben Ramazan Göçmen, şeker hastası olmama rağmen iki tane iltihap yaptırabildik. Yapılan tedavilerden memnunuz.